Türk Halk Müziği'nin duayenlerinden Mustafa Küçük'ün işletmeciliğini yaptığı 5 yıldızlı tesisimizi sizlerin hizmetine sunmaktan gurur duyuyoruz. Altın salon ve gümüş salonlarımızla düğünleriniz, nişanlarınız, toplantılarınız, özel geceleriniz, konferans ve kongreleriniz için arayıp da bulamayacağınız mekanlarımız 500 kişiyle başlayıp 1500 kişiye kadar çıkabilen kapasitemizle yemekli ve yemeksiz organizasyonlarınız için sizleri bekliyoruz. İstanbul'un kalbi Topkapı'da deniz ve adalar manzaralı teras kafe restoranda seyreylemek bir ayrıcalıktır. 5 yıldızlı otel konforundaki gelin odalarımız, sanatçı odalarımız ve fuayelerimizle sizlere hizmet vermekten onur duyuyoruz. Ücretsiz 400 araçlık otoparkımız ayrıca hizmetinizdedir. Rezervasyon için 567 71 71 0532 231 69 23. Arayın, erken rezervasyon fırsatlarından yararlanın. Ayrıcalığı siz de yaşayın.